Arkadaşlar bugün yeni yüklediğim bir oyunu deniyoruz. O günlük burçlar diyor. Bu arada burçlarınızı yazın yorumlara bakalım. Ve profile diyelim. Neyse boşver. Aslan diyelim. Önce kendi burcuma bakacağım tabii ki de. Yorumlara yazın, sizinkileri de öğrenelim. Günlük. Siz de yükleyebilirsiniz bu arada. İçe, içsel huzuru sağlamak için her sabah saatlerini kendinize ayırabilirsiniz. Geçmişle yüzleşmek veya zihinsel birlik. Bayağı güzel. Haftalık desek. Oo. Aylık desek. Aylıktan fazla. Evet. Yıllık desek. <laughs> Genel desek. Yönetici. Aha ben gü güneşim, yaygınım. Pa Şanslı gün pazarmış. Şanslı sayı bir ve dört. Uğurlu taşı sarı safir, sarı elmas. Şanslı renkler koyu sarı, altın, turuncu. Şanslı çiçekler kırmızı gül, sarı kızıltem, orkide. Şanslı kokular misk, portakal çiçeği, gül. En belirgin özelliği cömertlik, en büyük hedef zirveye ulaşmak, en büyük hata övünmek, zayıf noktaları ego, egoizm, gurur, egemen olma arzusu. Aşkta uyumlu burçlar koç, ikizler, yay. Evlilikte uyumlu burçlar koç, ikizler, yay. Cinsellikte uyumlu burçlar aslan, aslan burcu ünlülere. Yani Türk burada gönül yazar var. O kadar. Aslan kadını okuyacağım.
Abi Minecraft'ta hayvanlar gelmişsin.
Sen kendin yap Yiğit.
Hayvanlar gelmiş. Seni yaptım. Gelsene.
Aslan kadını canlı, zevki ve zariftir. Rol yapmayı
Ben de kanal çekeceğim ama.
Bu onu bir oyun gibi gelir. Kadınlığından çok sempatik yaklaşımı ve hoş insanlara etkiler.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber
Farklı insanlarla tanışmayı ve arkadaş edinmeyi sever ama herkese yakınlaşmayı sevmez. İnsan kadını, aslan kadını bağımsızlığına düşkündür.
kanallarımı
Evine düşkündür ve kocasına sadıktır. Bazen komuta duygusundan dolayı çok sert ve disiplinli olur.
biraz
Yalandan nefret eder. Duygularına kapılmadığı sürece kafasını çok iyi, iyi kullanan ve her istediğini elde eden aslan, kadın, aslan kadının konu çocuklarına olduğunda yelkenlerini indirebilir. Erkeğe gerek yok. Şuradan çıkalım. Al diyelim. Burcumu, burcum benim aslan.
arkadaşlar
Doğum saatimiz. Oo, nereden bileyim ben?
oluyor.
yedi gibi doğdum ben.
Ben de sordum, yoktu.
Hesapla.
Gelebilir.
Yanımda YouTuber var. Çok sesi gelebiliyor. Ama aynı yerde değiliz.
Merhaba arkadaşlar.
Yükselen burç.
Aynı yerdeyiz arkadaşlar. Şaka yapıyorum.
Anne, benim yükselenim kovaymış.
Efendim? Doğum saatin, doğum saatin kaç senin?
Bilmiyorum, salladım. <laughs>
Ben sana söyleyeyim.
Söyle.
Bir miydi?
Bir.
Doğum saatine bakmam lazım doğum iki kırk beş mi? dokuz yirmi yağmur. Bilmiyorum. Lazım'ın da on iki elli falan olması lazım doğum saati.
on iki elli yapayım madem.
Yedi buçukta çıktık. Aynen dokuz çeyrek falan olması lazım.
Şuradan. Anam, getiremedim bir türlü ya. kırk dokuz yapayım. Hesapla diyorum.
Çok.
Anne, yine yükselenim kova çıkıyor.
Belki aynı saatler aralığına yazmışsındır da.
Ben on iki, on iki buçuk gibi yaptım.
Sen koç musun? On iki buçuk ha, aynen. Aynı saatler.
Öyle civarda, evet. Yedi yok.
İyi, terazi, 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 terazi. İşte. Ee, terazi, terazi. Yok. Balık yapalım.
Yenge Yağmur'unkine bakacağım, söylesene.
üç Mart iki bin yirmi beş. Dur.
Yok saate.
beş Mart. Saat dokuz yirmi.
dokuz yirmi yapalım hemen. dokuz yirmi. Hesaplıyorum. Yenge Yağmur'un yükseleni yine balık, balık çıkıyor. Aa, dur bir dakika, ben balığı seçmemiştim.
Aslanın ağır başlı ve lider özelliği var. Yansımayı taşıyor aslan. Ağır başlı, lider.
Anne baktım öyle bir şeyler falan yok.
Taşıyor.
Yağmur'un yükseleni boğa çıktı. Boğa çıktı.
Boğa olabilir.
Ben yanlışlıkla terazi işaretledim. Yorumlara e, doğum saatinizi falan yazın isterseniz. Bu ne? Günlük burçlar bu. Kalbe bas. Günlük burçlar. Ee, şuradan kadından aslan. E, seni de işaretleyelim Yiğit. Terazi işaretle. Ay. Yiğit seni yüzde doksan seviyorum ha. <laughs> Hesapla desem yüzde seksen. Koç deneyeceğim. Dur bakalım. Koç. Yüzde yetmiş. Akrep deneyelim. Yok. Neydi Elif? Yengeç. altmış. Terazi hesaplayacağım yine. Hı. Madem bu setup. Annemle yüzde seksen. Yengeç.
Tamam. Çin astroloji. Şuradan doğum gününü cidden yazacağım. Ya orayı elleme. Bu buraya çıkacak. Şubat'ın... Bak Şubat'a gidiyor yine. Ağustos. Ne diyorum? Açık yeşil bitki. Ben anlamadım ki.
Efsane çantalarda buralara bedava varmış. Dünyanın çantasını almış.
Anne.
Çok uzun zamandan beri istediğim bir çanta böyle çantasını biliyor musun?
Baksana. Çin astrolojisine göre keçiymiş.
Hangisi? Şu olması lazım. Tuti bekleme bu. Ay çok güzel. Ya bunun tuti bekleri, möti bekleri vardı ya.
Anne.
Yazıyor üzerine.
Çin astrolojisine göre keçiymiş.
İnceleyelim. Keçi.
<laughs>
Çantanın geldiği şeye bak. Ana kız kaç tane almış bu ya?
Yiğit Efe'yi deneyeceğim.
Abası attı. Kardeşi doldurmuş. Ay çok güzelmiş. Attım dünya çanta attı valla. İşte, değil mi? Abası attı, kardeşi yerini doldurmuş hemen. Şu.
Kit.
Takacaksın ya. Bunu nasıl takacaksın ya?
Kim?
Allah'ım bu da ucuna ne almış? Allah seni kahretmesin diyormuş İsmail. Bir koli ürün var burada diyormuş. Ne aldın diyormuş.
Yenge.
İsmail'e yakalanmış.
Yenge.
Aa.
Yiğit Efe'yi denedim. Çin astrolojisi de.
Tövbe tövbe.
<laughs> Ne bilmiyorum. Deniyorum bakalım.
Boş ver.
Domuz çıktım.
Bakayım. Yapacağım.
Tamam yapam, gel bir daha. iki bin on dokuz yapıyoruz.
Gel yanıma, gel yanıma.
Senin doğum günün ne zaman biliyor musun?
Aa.
Ben biliyorum.
Ne zaman?
iki Ekim iki bin on dokuz. Hesapladığımızda domuz çıkıyorsun. <laughs> Terazi değil. Ben teraziyi değiştirmek istiyorum.
Ya de, ha, günlük burçlar. Ay astrolojisi. Ay evresi azalan kambur. Ay burcu teraziymiş.
Gel.
Sen terazi burcusun Yiğit.
Ama gelsene benim dünyama.
Yönetici gezegen. Sen Venüs'ü bir dakika bak. Venüs'ü yapıyorsun. Ee, grup hava, şanslı gün cuma, şanslı sayı altı, uğurlu taşı opal, şanslı renkler açık pembe, açık mavi, turkuaz, şanslı çiçekler pembe krizden pembe gül, şanslı kokular gardenya, yasemin, orkide. Belli özelliği, en belirgin özelliği olgun, saygı, zarafet, en büyük hırs, mükemmel dostluk, en büyük hata kendini beğenmek, zayıf noktaları gö- gösteriş yapmak gibi. Aşkta uyumlu bu.
Ama gel, benim dünyama gelsene Mastercraft'ın işte.
Evlilikte uyumlu bu. Tamam. Arkadaşlar yorumlara yazın dediğim gibi. Yazmazsanız utanırız ya. Sizinkini de öğrenelim.
Bir, iki,
Doğum saatinize falan yazın ha. Vallahi ondan sonra neyle ne olduğunuz,
bir, iki, üç, dört, yedi, dokuz,
doğum gününüzü yazın ondan sonra. Yani belki buradan deneyebiliriz. Yükseleniniz ne?
bir, iki.
Deneriz. Mesela ben boğayla yengeçi denedim annem. Yüzde yüz çıktı. Valla siz de istediğiniz kişinin burcunu yazın bence. Haydi görüşürüz. Bu arada aslanla aslanı deneyim de. Yüzde seksen. Ama bakın şuna. Aslanla terazi. Yüzde doksan daha fazla. <laughs> Aslanla deneyeceğim ya. Aslanla koç denedim de. Balık. Yüzde otuz geç. Kova. Yüzde yetmiş geç. Oğlak. Yüzde kırk geç. Yüzde doksan yayladı bakın. Akrep. Yüzde seksen. Teraziye bakmıştık. Başak. Yüzde altmış geç. Aslına baktığımız için hemen ikizlere geçtim. Yüzde doksan iyi. Yengeçe geçelim hemen. Hesapla. altmış. Hesapla. Yüzde yüz yok mu? Boğa deniyorum. Yüzde yetmiş. Ya yüzde yüz de çıkmadı ya. Şansım. Şunu da şunu deneyeceğim bakalım ne çıkacak. Ha, terazi kadın. <laughs> Ne yapıyorum ya? Ama erkek aslan olursa güzel oluyormuş.
Ama hadi boş ver.
Neyse haydi görüşürüz.